Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim öğretmenimsiniz.
İyi ki varsınız öğretmenim. Seni çok seviyorum.
Öğretmenler Günü kutlu olsun. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim seni çok seviyorum. Öğretmenler Günü kutlu olsun. İyi ki varsın.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz.
Öğretmenim seni çok seviyorum. Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenim sizi çok seviyorum. Öğretmenler günün kutlu olsun. Öğretmenim seni çok seviyorum. Öğretmenler günün kutlu olsun.
Canım öğretmenim, iyi ki varsın. Öğretmenler Günün kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim öğretmenimsiniz.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Canım öğretmenim iyi ki bizim öğretmenimsiniz. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Ve çok güzelsiniz.
Öğretmenim sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bizim öğretmenimizsiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Canım öğretmenim seni çok seviyorum. Öğretmenler günün kutlu olsun. Öğretmenimi çok seviyorum. İyi ki var benim öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Canım öğretmenim sizi çok seviyorum. İyi ki öğretmenimsiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Öğretmenim sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, iyi ki benim öğretmenim olmuşsunuz. Öğretmenler günü mutlu olsun.
<laughs> Öğretmenim, iyi ki varsınız. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Sizi çok seviyorum.